Merhaba arkadaşlar, GameLayers_Tv ekranlarına ve Dead Space'in 7. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, hemen hızlı bir şekilde devam edelim. Ablacım lütfen bir saniye, tamam. Anlıyorum ben seni. Evet, geçtiğimiz bölümde baya baya bir şeyler yaşadık. İki tane çok büyük yetkili abiyle karşılaştık. Kendileri çok kızgındı. Doğal olarak haklılar tabii ki. Yani gemide boş boş dolaşıp birilerini öldürüyorsun diye. Dedik abicim konuşarak halledemez miyiz? Dediler halledemeyiz. Bize yapacak bir şey yok yani, artık ya öldüreceğiz ya öleceğiz yani, mecbur. Abileri öldürdük ve yetkilerini ellerinden aldık. Nicole'den saçma bir mesaj geldi bizi birleştir diye. Ya Nicole, hayatım sen yapboz musun da seni birleştireyim ben, nesin yani? Bizi birleştir Isaac yani. Saçma bir mesajdı ama ya şundan kurtulsak mı diyeceğim ama şu mermileri alamamak üzdü şu an. Ha, güzel, tamam. Güzel. Yani bizi birleştir. Neyi birleştireyim? Sen Transformers mısın da seni birleştireyim ben? Artık herhalde ikinci seviye. Yani. Nicole de bir garipleşmeye başladı ama Allah'tan hayırlısı. Allah Allah arkadaş ya. Madara ettiniz bizi, bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı yani. Beynimiz de yandı resmen. Buradan gidiyoruz. Tamam. Kaydetmeye gerek yok. Güzel. Burası kapalıydı sanırsam. Burayı açtık. Güzel. Asansöre gideceğiz ama hemen şuraya gidelim. Oo. Güzel. Ya bir mağaza bulsak da şu artık yeni zırhımızı bir alsak iyi olacak ama maalesef. Tamam.
Allah'a şükür bu sefer yukarı çıkıyoruz ya. Yani cehennemin dibine inmiyoruz bu sefer.
Isaac, you're going to have to cross the ship exterior to reach the ADS cannon. Problem is, we're still getting bombarded by asteroids. Look for cover or you'll get torn to pieces.
Hammond ya ağzını açma sen. Sen ağzını açma. Yani hiç hayırlı bir şey söylemiyorsun çünkü.
Entering vacuum. Entering zero gravity. Warning. Multiple impacts detected across the starboard hull.
Güzel. Bunu hatırladım. Hadi. Peki hava yetmeyecek gibi ama. Hadi hadi. Evet. Mükemmel. Çok güzel öldük. Evet. Hava yetmedi gerçekten. Demek ki biraz daha hızlı olmamız gerekiyor. Bu üçüncü ölüşümüz yanlış hatırlamıyorsam. 3 ya da 4 öyle bir şey olmuş olması lazım. Neyse. Hızlı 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 olmamız lazım Isaac.
Entering vacuum. Entering zero gravity.
Hemen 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 hemen.
Warning. Multiple impacts detected across the starboard hull.
Tamam. Güzel. Tamam. Hızlı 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 hızlı. Hızlı Isaac hızlı. Güzel.
Güzel. Hızlı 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 hızlı. Evet. Geldik Isaac, az kaldı. Biraz daha dayan. Geldik Isaac, geldik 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 geldik.
Exiting zero gravity. Exiting vacuum.
Son anda.
Initiated.
That's it, Isaac. You're in the pit. The cannon's a mass driver, so it should punch through anything flying at us. Keep an eye on the hull's integrity. Too many of those things get by, and we're dead. I think I've almost got the system repaired. Just buy me a little more time.
Vay arkadaş. Bir bunu yapmamıştık yani.
Just one more minute, and it should be fully operational. I've almost got this thing fixed. Just a little bit longer.
Hemen çabuk hemen.
Automated tracking system enabled.
Oh.
Nice shooting, Isaac. Auto-targeting is now online and clearing a path to safe orbit. As soon as we're clear, I'll engage the autopilot again.
Head to the tram station, and I'll meet you there when I'm done.
Tamam. Ay arkadaş ya. Şunu bırakalım. Şunu alalım. Hemen şuradan hızlı bir seviye alalım. Güzel.
Entering vacuum. Entering zero gravity.
Hızlı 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 hızlı. Bir şey gelmiyor şu anda ama. Arkadaşlar sizle uğraşamayacağım. Uğraşırsak zaten zar zor yetiştik. Dur Isaac dur, az kaldı. Dur sakin. Hadi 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 hadi.
Exiting zero gravity.
Oh. Güzel.
Exiting vacuum.
Süper.
Wait! Isaac Hammond. You're not going to believe this.
Ne oldu?
Oxygen levels are falling. Something's poisoning hydroponics air production, and whatever it is, it's filling the deck up with that organic stuff. We're not going to have any air to breathe soon. But if I understand these lab reports correctly, I think I can make a poison to destroy it. Head to medical. It should have everything you need.
Will this never end? Isaac, get to medical and mix together whatever Kendra's come up with. I'm heading to hydroponics.
Ya orada siz gidin arkadaş ya.
If I can slow it down, that might keep us breathing long enough to fight it.
Ya Hammond var ya. Ya iki kişisiniz orada ya. Biriniz kalkın gidin arkadaş. Ana. Şambaraoğlan'a döndük. Şuraya git Isaac. Buraya git Isaac. Şunu yap Isaac. Bunu yap Isaac. Acil bir mağaza bulmamız lazım. Bu ne?
Bunlar neymiş ya? Aa, bu ne? Allah! Lan nasıl korktum? Allah senin canını almasın. Ay arkadaş bunlar neymiş böyle? Ya bunlar şimdi çıktı. Bıcırık bıcırık bir şeyler. Ne bunlar tam oluşmamış herhalde. Dönüşememişler tam. Ya da bir şeylerin uzuvları falan mı bu yoksa? Üçüncü seviye. Artık inşallah 2'dir bu sefer. Isaac sen de artık bir tepki ver, bir konuş ya. Ne bileyim de bir şeye gitmek istemiyorum de. O da siz gidin de her şeyi benim yapacağım de. O ne ya? Ha. Okey. Tamam. Tamam. Aha mağaza. Vallahi bu süper oldu. Güzel. Evet, evet. Aynen öyle. Şunu taşıyıcı. Üçüncü seviye giysi. Tabii ki. Tabii ki. Evet. Vay vay vay. Biraz daha geliştik. Güzel. Yani hafif bir eklenti oldu ama olsun. Güzel. Evet. Şimdi şuradan gayet iyi. Büyük ihtimal yerimiz de biraz fazlalaştı. Lan nereden çıktı? Sesi de gelmedi arkadaş. İkisi aynı anda düştü herhalde. Alalım. Tabii ki. Güzel.
Oo. Güzel, yerimiz bayağı var. Buraya değil mi? Evet. Tamam, güzel. Bölüm 4'ü de tamamlamışız. Tabii ki. Böyle şuraya kaydedelim oyunumuzu. Arkadaş bir yeri tamir ediyoruz diyor.
Shit.
Ya bak.
Isaac, I can smell the contaminated air from here. It's spreading faster than I expected. I'm trying to isolate it, but it's not going to buy us much time. We have to get that thing off this ship. The chemicals you need are in the chemistry lab. I'll hack the door for you when you get there.
Arkadaş ya daha önce Hammond çıkıyordu böyle. Bu da başladı şimdi. Burada cesetler yok mu diyor. Allah Allah. Biri sanki sökmüş cesetleri. Ya bir şey var zannettim, nasıl korktum ya.
You can't stand in the way of God's plan, the natural order.
Kim o?
Are you blind like the rest?
Sen kimsin? Yok, kör değiliz. Allah'a şükür görüyoruz da.
Looks like someone has reprogrammed the door locks on this deck. And recently, too. I guess we're not alone here after all. Someone doesn't want you in this part of the ship.
Yani yalnız olmadığımızı daha yeni anlamanız da gerçekten mükemmel. Gerçekten tebrik ediyorum sizi. Yalnız değilsem pek kaydetmeye gerek yok. Sevimsizleri ya. Isaac. Senin kalp atış sesin mi yoksa? O ne orada ya? O ne?
Güç düğümüyle açıyorduk herhalde. Hadi bir tane açalım bakalım. İnşallah içeride bizim için iyi şeyler vardır. Boşu boşuna bir güç düğümünü feda etmiş olmayız. Yani pek iyi değil ama olabilir. Güzel. İdare eder. Güç düğümümüz var mı başka? Hemen bakalım. Yok. Tamam. Şu neymiş öyle ya? Gel bakayım. Çıkar. Lan. Bak sen bir de patlıyorlar. Oradan yukarıya. Burası açılmıyor. Burası açılmıyor. Tamam. Bakalım yukarıda bizi ne gibi sürprizler bekliyor. Oradan da bir şey çıkmış. Pek iyi olmadı bu. Teşekkür ediyorum. Tamam.
You're close to the chemistry station. Once you get the chemicals, you're also going to need a DNA sample of the alien tissue. I'll search the records for one.
Ay arkadaş ya.
Yaşıyor muyum? Güzel. Bence de yaşamayalım. Bir de sen çıkma başımıza. Yani. Yerin dibine geçiyoruz gene. Aman ne güzel. Bu ne? Ses kaydı.
Personal log, Dr. Charles Mercer. I now have a live subject for my study. I'm eager to validate my tissue regeneration theory. Initial restraint was problematic, but now the patient is resting comfortably. He trusts me, Dr. Kyne. He puts his life in my hands. He knows his part in all of this, understands what I'm doing. The forehead has been swabbed clean and marked.
What are you doing with that?
And I'm now attempting to create a passage to insert the sample tissue into...
Lan ne yapıyorsun oğlum sen? Belli belli hasta çok istekli yani. Gerçekten. Kesin hasta gönüllü olmuş yani. Söylediklerinden net anlaşılıyor yani hastanın kendi istediğini, gönüllü olduğunu. Gönüllü olduğu anlaşılıyor yani. Güzel. Şurada ne? Kalkmayacağız değil mi? Bence kalkacağız ama neyse. Güzel. Artık yeni bir silah mı neyse.
Processing request. Please stand by. Antigen compound completed. Please remove the capsule.
What are you doing? Your fight for survival is admirable but pointless. And yet you keep on going.
E niye?
It almost makes me think that we had hope as a species.
Ölelim yani.
Am I the only one who sees that we have died out a long time ago? We just haven't accepted it yet.
Nasıl yani?
Stop running. Stop your struggle. Our future, your future, the future of our race ends here. Allow me to introduce you to humanity's child, the children that will replace us.
Tabii ki sen söyledin diye tamam diyelim hemen.
Greatest creation.
Ya abicim kafayı yemişsin net. Dur. Dur ama dur.
Aa! Bu geri çıkıyor. Vay arkadaş.
You can't kill it, Isaac. It's just gonna keep regenerating. Get out of there! Run!
Dur ama dur. Dur abicim bir saniye. İzin verirsen. Vay arkadaş ya. Bir de bu çıktı şimdi. Koş Isaac koş.
Anyone there? <clears throat> Repeat. Come in, Isaac. Kendra, is anyone there?
Hammond, where the hell have you been?
I've reached hydroponics. It's bad down here. Really bad. Can hardly breathe. The organic matter is growing everywhere. My eyes are stinging. Must be seeing things.
Kaç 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 kaç. Isaac. Hep savaşacak değiliz yani. Bazen de kaçacağız tabii ki. Kaç Isaac kaç Isaac kaç Isaac. Allah.
Now you need to find a DNA sample of the growth. According to lab records, there's an inert sample stored in the ICU. A Dr. Mercer was apparently doing intensive research on it. I've been trying to contact Hammond, but all I'm getting is static. Isaac, you've got to hurry.
Arkadaş dur şuradan hemen bir mermi. Tamam tamam güzel. Paramız vardır. Biraz şundan. Aynen. Sağlık paketimiz var. 3 mermi, plazma. Plazma mermimiz azmış. Güzel. Evet, şurada hemen bir save alalım. Hemen şuraya. Gayet güzel. Evet arkadaşlar. Bölümü burada inşallah, yani bir aksilik olmazsa sonlandırmak istiyorum. Bu ürkütücü sesten artık karşımıza gelecek her neyse ondan devam ediyor olacağız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlar kısmında video ile ilgili, oyunla ilgili görüşlerinizi, düşüncelerinizi, eleştirilerinizi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Dead Space'in 8. bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.